Burada da bir arayış içine girmişler defineciler. Şimdi asıl bitmiyor arkadaşlar, bakın. Gördünüz mü? Yeraltı şehri gidiyor arkadaşlar. Nereye gidiyor? Gezelim bakalım. Hadi burayı bir çıkalım. Duraklatayım. Ahenk bozulmasın. Evet, çıktım arkadaşlar. Şimdi burada çıra koydukları yerler var. Bakalım nereye kadar gidecek. Burada biraz sürünme işi var. Geçenki yeraltı şehrinde de çok sürünmüştüm. Burada da <laughs> sürüneceğim. Gerçi buradaki biraz daha yürüyecek, ördek yürüyüşü gibi oluyor. Sürünmeden gidebiliyorum. Ama kafayı bükersem, <laughs> bükmezsem çarpacak. Gidiyor arkadaşlar. Hala burası Güzelyurt'ta, manastırda.